Yani öyle diyor. Bunun da bir huyu var moruk. Bu yapıştı mı yeme kurtaramıyor kendini.
Kepçe nerede ya? Kepçeyi versenize bana.
Burada.
Ha?
Açtı of.
Ver kepçeyi kanka. Tut şunu.
Nasıl basıyor lan? Apo bunun şeyi çok güzel ya.
Dur üstad dur.
Aksiyon harika ya.
Uzat ama uzatabiliyor muyum?
Gel. Ya ben seni kötü meraya çağırır mıyım üstad ya?
Ayağın kayar ha.
<laughs> Gel.
Ayağın kayar.
Dikkat et Apo.
Bu uzamıyor mu lan?
Dikkat et.
Nerede?
Burada burada Apo. Benim tam önümde. Benim önümde.
Ha yavruymuş lan.
Yavru yavru.
Ha. Ama alalım gene de. Heh. Tamam üstad. Tebrik ediyorum üstadım.
Nasıl basıyor ya kayınço?
Ortaya görüyorsun oğlum üstadı.
Allah helal olsun ha.
Adam alıyor.
Nasıl basıyor ya kerata?
Tut şu kepçeyi üstadım. Evet.
Alınmaz değil mi Apo bu?
Ha, bakalım.
Alınmaz ya. Ha?
Bakalım.
Bir bak bakayım.
Aslında bak aslında güzel.
Ne yapayım?
Bakayım şöyle kanki. Evet üstad.
Ulan.
Üstadımızın aldığı güzelliğe bakın arkadaşlar. Orta boy bir eşkina.
Giderken verirsin.
Kanki ama kafa atışından belli. İskorpit öyle kafa atmaz.
Yok ya atmaz moruk Götürmez.
Kalamayı götürmez öyle yani.
Nasıl basıyor ya?
Tabii canım.
Getir koş.
Ver kanki.
Sana dedim o kepçeyi hazırla diye kayınço. Fujin ya.
Elimi batırma ama. Bir dakika.
Fujin ya. Burada eşkina var abi belli.
Tamam ne şans.
Kayınço yavruları geldi, babaları da gelir. Ayşe abla geldi biliyor musun? Şimdi ona bir balık yaptırırım ben.
Tamam da ne şanslı.
Adam üstad diyorum Hakan, inanmıyorsun bana.
Fujin ya kayınço.
He?
Eko kart değil abi Fujin.
Ya üstadım bak benim buraya gelişim bile senin sayende ya.
<laughs> Olabilir.
Görüyorsun.
Ya sen olmasan biz burada durur muyuz Ardu ya?
Kim derdi şuradan eşkina çıkacak? <laughs>
Kayınço bırak şu bebelerle uğraşmayı.
Abi gelsin öbürü de gelsin fark etmiyor.
Moruk büyük yem oldu mu balığın dikkatini çekiyor. Ben onu anladım yani.
Some attım işte daha ne yapayım?
Ben de diyorum takılmıyor burada dedim. Takıldı mı acaba? Baktım kafayı atınca anladım yani.
Kalam aldı ya üstad.
Ya ben sarıyorum ya acaba kalamayı oradan mı alıyor diye bir şey yapıyorum.
Bence.
Kalaman çok mu açık?
Of of of. Güzel balığa benziyor kanki.
Dur bakayım bir şey yapayım ben.
Eşkina, eşkina.
He?
Eşkina.
Kepçe hazırla üstad. Of.
Açtı mı videoyu?
Açık kanka da.
Eşkine eşkine.
Çok...
Abi korkmaz ya.
Çekme, bırak, sakin ol, bırak.
Sar sar.
Bırak yorulsun.
Sar.
Acele etme. Şu tarafa geçebilir misin? He?
Biraz kısabilir misin kalamanı?
Dur üstadım.
Yok yok.
Dur yok kanka kopar.
Yok sen şu tarafa geç Apo.
Dur üstad. Şu an iyiyim. Dur kanka.
Geliyor mu?
Çek kanka.
Gelmiyorsa.
Işığını çek bana. Heh, bana.
Nerede? Taşın altına girdi Apo. Taşın altına girdi. Sen şu taraftan geç.
Dur üstad.
Düşme düşme, dikkat et.
Dur Apo dur.
Dur.
Oradaki yosunla ha.
Dur dur.
Dur kafana.
Nasipse gelir, boş ver.
Yok çekme, öyle yapma, öyle yapma.
Şu an iyi, dur dur.
Acele etme ha. Acele etme ya, zevkini yap.
Şu an iyi üstadım, dur.
Tamam.
Nasipse gelir bu bize.
Alayım ben işte.
Güzel bir balığa benziyor.
Ya.
Üçlü mü yaptı lan?
Baksana abi. Bak. Bak nasıl oltayı büküyor, görüyor musun ucunu kanki?
Evet.
Maşallah, hadi bakayım gelecek Allah'ın izniyle.
Yine kop mu ki?
Kaçmaz orta, kaçması yok yani.
Yok yine kop değil.
Benim.
Abi ya.
Eşkina bence ya.
Eşkine.
Görsek balığı, görsek de öyle kaçsa ya. Nasıl kuvvetli baksana abi. <laughs> Oltanın ucuna baksanız abi.
Şurada şurada getir. Levrek mi lan o? Dur lan.
Levrek olabilir üstadım.
Değil değil eşkine.
Sen kayınço, sen bebeklerle uğraş.
Oo, ayna yaptı. Balık kanka.
Sarsana kanki, neye bekliyorsun?
Saramıyorum abi. Kopacak üstad.
Kopmaz Apo, kalaması var.
Sen bırak, rahat ol, yorulsun, boş ver. Öyle görmüyor musun?
Ha?
Baksana ben bir şey yapmıyorum ki.
Bak bekledi ya şu an. Şu an oğlum adam tutuyor ya işte ışığı.
Gözüme geliyor.
Ay senin gözünü. Sen git bebeklerle uğraş kayınço. Burası Şampiyonlar Ligi.
Ya.
Üstad dur üstad. Dur üstad.
Hadi bismillah. Ulan oğlum kepçeyi niye böyle boş yaptın kayınço?
Eşkine eşkine.
Eşkina de olabilir moruk. Gözü parlıyor çünkü.
Ya gözlere bak.
Posar.
Karagöz çok kafa atar. Öyle kafa da atmıyor. Hani levrek olma ihtimali var.
Enişte şu suya tut şunu ya.
Tamam lan hadi. Aa levrek yok la.
Levrek değil eşkine diyorum ya.
Eşkina.
Eşkina moruk, eşkina.
Eşkine benziyor. Demek ışıktan parlıyor kanka.
Evet. Getir. Bismillah. Gel oğlum. Gel oğlum. Kayanın altına girdi Apo.
Girsin girsin, bir şey olmaz, dur.
Tamam bekle. Çıktı.
Büyük bir şey. Asittir gidiyor.
Nerede hani?
Gidiyor.
At oluyor geliyor.
Dur şu oltanın üstüne geç lan.
Şu oltayı çeksenize.
Çek.
Orta çek oltayı.
Tamam.
Üstad sal. Sok suya sok. Sok suya sok sok sok. Al.
Nasıl alacağım Apo?
Dur. Dur üstad dur.
Alacağım.
Üstad geliyor.
Alırız alırız, acele etme.
Al. Uzat uzat. Uzat.
Ne bu?
Uzat.
Hadi. Açtı yavşak.
Dur dur. Uzat üstad.
Hadi bak.
Ah elhamdülillah ya.
Ya gelecek diyoruz biz sana ya.
Ulan çok güzel ya.
<laughs> Allah'a şükür abi ya.
Güzel güzel.
Metanın ya. Vallahi var ya ne şanslı ya.
Ya bak yavru geldi, gördün mü?
<laughs> Yavşağa bak ya.
Kameraya da.
İsmail abi burası Şampiyonlar Ligi.
Üstad ışığını çeksene, kapasana ışığını ha. Orta sen de kapa. Ha tamam kanka aynen.
Evet.
Maşallah ya.
Gece 3.30.
Harika.
Nasip olan güzellik. Eşkinamız geldi. Allah'a şükür.
Yine Fujin Baby. Şey Fujin neydi?
Güzel, güzel boy.
Yumi miydi?
Yok kama bu.
Yemimiz Fujin Yumi UV Camo.
Oğlum dur.
Bayağı uğraştık Allah'a şükür. Çıkarmak nasip oldu.
Oh canım.
Üstad Çoban'ın kepçelemesiyle sağ ol üstadım.
Ne demek ya? Dur oğlum şu oltaya şey yaptırdınız şurayı.
Hortim Hakan'la beraber.
Dur.
Bir şey olmaz kanki, çözeriz. Bu şey yok ya.
Heh, tamam.
Bak çözülür. Horti. Bence onu tamam be kanki ya. Tamam be kanki ya. Şu güzelliği çekmeyelim Hakan'cığım ya.
Tam şöyle.
Maşallah maşallah. Çok güzel. Nasıl mücadele ediyor baksana ya. Ben çekiyorum o çekiyor abi. Yavru ya. Aksiyonu güzel abi. Değil mi üstadım?
Güzel tabii canım ya. Bindik mi makine o moruk?
Hı?
Bindik mi?
2000'lik Miravel ya.
Ha 2000'lik mi? Ha.
Ah.
1,5 muydu Apo yine?
Ha?
Yine 1,5 mu şey?
2 gram.
Ha?
2 gram.
Dur ama.
Ya ipe çok güvenmiyorum. İpi hoşuma gitmedi. Şu garın ipini aldım ya bu 04 kanka.
Ben de diyorum Apo niye çekmiyor? Ben 2,5 kiloluk balığı çektim Gorsen'le.
Nasıl hoşuna gitmiyor ya sana?
Hoşuma gitmedi ortaya. Neden hoşuma gitmedi abi?
Niye?
Şu tırnağım değiyor ya abi şuraya. Şu tırnağım değiyor ya abi. Takıldı. Hemen yünleniyor abi şurası. Anladın mı?
Hı.
Yani o bakımdan Gosen'in ipi biraz daha bundan kaliteli gibime geldi.
Abi ben...
Gel bakalım buraya gel.
Aman Apo oltaya dikkat et.
Kedicik bunu veremem sana.
Yiyorlar biliyor musun onu?
Nasıl yer yesin lan bunu?
Geçen vallahi aldı lan gitti benden.
İskorpit de güzelmiş canım. Yakışıklı balık aslında ya. Çirkin kral. Baksana ortaya.
Hı?
Baksana şuna.
Hı.
<gasps> Evet. İskorpitimiz. Gelmiyor dedik. Üstad geldi, gördün mü?
Aynen.
Demek ki bizim çağırmamızı bekliyormuş ya.
Bu balığın denizlere faydası var mı ki acaba ya? Yoksa balon balığı gibi
Yok. Yok yok değil üstad. Varmış.
ya adam geçen Galata balıkçısı bunu tutuyor, ya diyor bu balığın diyor kıymetini bilmiyoruz biz diyor. Çok lezzetli bir balık aslında diyor.
Aynen.
Öyle diyorlar moruk, ben bilmiyorum da.
Bunun çorbasını da çok yapıyorlar.
Evet.
Hadi canım.
Eti de lezzetliymiş yani, öyle diyor.
Özgürlüğüne.